İzmir'de vatandaşların mağdur olduğu söylendi. Bir kere Gazi Mustafa Kemal'in mağrur İzmir'ini 20 yılda mağdur İzmir siz yaptınız başkanım. Ve bana İzmir'de 25 yıldır ne yaptınız? Bir tane kentsel dönüşüm projesi, bir tane deprem dönüşüm projesi, başlattığınız bir tane çalışmayı, bir örneği gösterir misiniz? Bunu söyler misiniz? İzmir depremi oldu. Biz bakanlıklarımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı çerçevesinde İzmir'e depremden 3 saat sonra gittik. Sokak sokak, mahalle mahalle, Bayraklı'da, Konak'ta, efendim Karşıyaka'da depremin olduğu her alanda, her alanda istisnasız vatandaşımızın yanında olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Tabii sadece İzmir'de değil Sayın Başkan. Elazığ'da, Malatya'da, Giresun'da, Bartın'da, Kastamonu'da, Trabzon'da, Rize'de gidin bizim bir projemizi görürsünüz. Söz verdiğimiz gibi bir yıl içerisinde vatandaşlarımıza yine konutlarını teslim ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Tabii bazıları bakıyor, göremiyor, duygu anlamında da algılayamıyor. Türkiye'nin her yerine bu anlamda ateş düştü. Biz gittik, milletvekillerimizle, belediyelerimizle, yine sivil toplum örgütlerimizle vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla enkaz alanlarında sabahlara kadar olduk. İstisnasız söylüyorum bunu. Hiçbir şekilde de çakarla, arabalarla, bilmem nelerle de gezmedik. Acı üzerinden hiçbir şekilde siyaset yapmadık. Hep şunu söyledik. Bir olacağız, beraber olacağız ve vatandaşlarımızın depremden, selden, afetten hasar gören vatandaşlarımızın yarasını saracağız dedik. Tabii CHP'ye gönül vermiş kardeşlerimiz bile bizim önümüzü kesti Sayın Başkan. Dedi ki yani hakikaten biz çok mutlu olduk. Sizin adınıza da mutlu olduk. Dedi ki biz bunu 25 yıldır görmedik ya. Sayın Bakanım söz verdiniz, geldiniz, sözünüzü tuttunuz, Allah sizden razı olsun dedi. Ve biz de o mutlulukla, o heyecanla işlerimizi yapıyoruz ve yapmaya da inşallah devam edeceğiz. Tabii biz sizden takdir beklemiyoruz ama bu kutlu çatı altında en azından afetin siyasetini yapmayalım. Devletimiz tüm kurumlarıyla, gönüllü kuruluşlarıyla depremlerde, İzmir'de, Malatya'da, Elazığ'da, Kastamonu'da her afetzedenin yanında olmuş, seferber olmuş ve bu seferberlik anlayışıyla çalışmıştır. Tabii buraya geldiler, Çakar'dan bahsettiler. Orada çalışanlara, emek verenlere haksızlık ediyorsunuz. Hiçbir şekilde Bu noktada İzmir'de de mağduriyet adına herhangi bir durum yoktur ve inşallah 26 Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle İzmir'de ilk konutlarımızın Bayraklı'da 7 bölgede başlattığımız 750'ye yakın bağımsız bölümü içeren konutlarımızın teslimini de depremin birinci yılında yapacağız. Etap etap diğer konutlarımızı da bitireceğiz ve söz verdiğimiz şekliyle vatandaşlarımızı mağdur etmeyecek şekliyle en güzelini en iyisini inşallah onlara sunacağız.